Efendim herkese merhabalar. Ee, yaklaşık bir hafta sonradan, evet geçtiğimiz e, en son Perşembe günü, Cuma veya Perşembe paylaşım yapmıştık. Merak etmeyin, rahatsız değilim. Bu arada iyileştim. Sakallardan kurtuldum. Evet, çünkü benim bir ahdim var. Onurunu koruyamadığım şeyi taşıyamam. E, doksanlı yıllarda onurunu koruyamadık. O gün zorla kesmişlerdi cezaevinde sakallarımızı. O gün bugündür ahdettim. Onurunu koruyacak bir ortam olmadığı sürece asla sakal bırakmayacağım. Neyse, konumuza gelelim arkadaşlar. Ee, yeni eve taşındım. O yüzden e, evi yerleştirme falan çok gerçekten zaman aldı. Ve hayatta benim için zor olan iki şey vardı. <laughs> Bir evlenmek, bir de e, ev taşımak çok zor geliyor. Hatta evlenme e, işleri falan, merasim falan olunca e, demiştim ya bana davetiye gönderin. Ben kendi nikahıma <laughs> gelirim, kendi düğünüme de gelirim demiştim. Böyle espri yapmıştım. E, siz her şeyine siz ilgilenin. Cidden çok zor işler. Böyle e, bu işleri benim için zor geliyor. Tabii bana göre. Şimdi arkadaşlar, Türkiye ve dünyanın konusuna bakarsak ne var ne yok bugün. Ee, Şara'dan bir haberim var. Türk medyasında özellikle muhalif kesimin uydurduğu sosyal medyada bir yalan vardı. Ahmet El Şara Trump'ın bütün istekleri yerine getirdi. Trump İsrail'le anlaşacak, şu olacak, bu olacak. Şimdi ben o konuda Suriye'deki kaynaklarımdan emindim. Ee, hemen Suriye kaynaklarla görüştüm. Böyle bir durum var mı falan diye. Asla yok. Ee, ve beni manipüle ederler diye ben Suriyeli kaynaklarımı da edebilirler. Çünkü onlar da edebilirler diye düşündüm. Yani, ve bu arada en az, yani yalan olmasın, altıdan aşağı e, gazeteciyle görüşmedim. iki üç tane devlet görevlileriyle görüştüm. E, Hariciye'den ve Savunma Bakanlığı'ndan Suriye'nin. Bana söyledikleri şey şuydu: asla İbrahim Anlaşması falan öyle bir şey söz konusu değil. Ve bugün Times of Israel'de <laughs> önüme çıktı haber. Ahmet El-Şara e, Abraham Anlaşması çerçevesinde, anlaşmaları çerçevesinde İsrail'le e, anlaşma, görüşme e, teklifini dahi kesin bir dille reddetmiş. E, Donald Trump bunu teklif ediyor. Hatta ısrarcı oluyor. Asla diyor. Never, never or never. Asla ve asla diye cevap veriyor. Yani e, Times of Israel diyor böyle kesin net bir resti çekti ve e, Şara ve ekibi bu güçlü direnişin gücünün kaynağının o sırada Türk Dışişleri Bakanı e, Sayın Hakan Fidan için diyorlar ki Türkiye'nin en derin adamının Beyaz Saray'da olması o gücün kaynağının işaretidir diyor. Ve hakikaten tabii o Amerika-Suriye toplantılarının tamamına, dışişleri toplantılarının tamamına Türkiye'de katıldı. Ee, ve orada özel şeyler konuştu. Bakanlık, yani off the record bilgiler. Bizim Dışişleri Bakanlığı e, açıklamadığı sürece bende kalsın ama çok önemli görüşmeler olmuş. E, hayaller suya düşecek. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Gazze'den. Gazze'deki felaket devam ediyor. Siyonist terör örgütü bugün yine Cebali e, vurdu e, galiba. Şey, e, Cebali'ydi, evet. O kampı yine vurdu. E, şehitler var, yaralılar var ve Siyonist terör örgütü İsrail şunu yapmış arkadaşlar. UNESCO'nun sayfasında gördüm. Şey, UNICEF'in Uluslararası Çocuk şey var ya, B M'ye bağlı. UNICEF e, Gazze'ye e, aşı göndermek için çalışmalar yapıyor ve aşıları gönderiyor. E, İsrail bu çocuk aşılarını ve şırıngalarını bebek mamaları için kullanılan biberonlar da dahil olmak üzere temel ihtiyaç malzemelerinin Gazze'ye giriş izni vermediğini ve bu durumun yardım kuruluşlarının savaştan zarar gören bölgedeki ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını engellediğini söyle, yazıyor UNICEF açıklamasında. Ve diyor ki e, Gazze'de bir nokta altı milyon şırınga ve aşı şişelerini saklamak için güneş enerjili buzdolapları temin etmekte ciddi zorlukla karşı karşıya kaldık diyor UNICEF. E, şırıngaların Ağustos ayından beri gümrükten geçmeyi beklediğini söylüyor. UNICEF sözcüsü e, Ricardo Pires de e, diyor ki İsrail hem şırıngaları hem de buzdolaplarını çift kullanımlı olarak değerlendiriyor ve bu eşyaların acil olmasına rağmen gerekli izinleri vermediğini e, ve denetimleri, e, denetimleri almalarını sağlamakla e, zorunlu kaldık diyor. Çift kullanımlı demek yani buzdolabı, şırıngalar askeri amaçla da kullanacak. O yüzden biz izin vermiyoruz demiş Siyonist İsrail. Şimdi e, arkadaşlar sıradaki haberimiz yine Times of Israel'den, <laughs> şey, estağfurullah, Times of Israel bu şeyden, e, Jerusalem Post'tan. Jerusalem Post küçücük bir haber vermiş ama öyle bir haber vermiş ki böyle kafasını duvardan duvara e, e, vurarak vermiş. Ama gazetelikçilik yapmış, aferin. Haberin namusunu teslim etmiş. Diyor ki e, Jerusalem Post, Türkiye'nin mali durumu rekor düzeydeki kamu borçlarına rağmen sağlam kaldı. Bu çok önemli. Bunda e, Arap Körfez İş e, Konseyi'nden aldıkları bilgi söylüyorlar. Türkiye mali e, kriz yaşamasına rağmen ve kamu borçlarının çok yüksek olmasına rağmen kendi durumunu düzeltiyor diye bir haber geçmiş. Sıradaki haberimiz Türkiye'den arkadaşlar. Ee, İstanbul Eskişehir eski Büyükşehir Belediye Başkanı e, hırsızlıktan dolayı, e, yolsuzluktan ve ayrıca casusluk suçlamalarından dolayı, tabi bunlar suçlamalar diyorum, e, tutuklanan Ekrem İmamoğlu ile ilgili e, savcılık iddianamesi bitti, hazırlandı, teslim edildi. İddianamede İmamoğlu için üç bin iki yüz elli iki yıl e, ceza <clears throat> istiyor savcılık bütün suçlardan. E, verdiği zarar, e, rüşvetin haricinde devlete verdiği zarar yüz altmış iki milyar lira civarında, sadece devlete verdiği zarar. Bu rüşvet, yolsuzluk hariç, bakın o beş yüz altmış milyar hariç. Yani yüz altmış ikide hesaplayınca yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi iki milyar e, lira bir zararı var Türkiye'nin yolsuzlukla beraber Ekrem İmamoğlu'nun savcılık iddianamesine göre. İddianame dört bin sayfalık. Ben bunu şahsım adına söylüyorum. Pek önemsemiyorum. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım ama şunu derim. Yani üç bin e, yaklaşık e, iki bin üç yüz elli iki yıllık ceza sayılı gün, sayılı gün çabuk geçer. Ekrem Başkan bunu da e, aşar diye düşünüyorum. Burada da sayılardan bir sayılara bir operasyon çekebilir. Bir rakamı beş ile çarparak mı sayar, onla çarparak mı sayar ama sayılı gün çabuk geçer yani. üç bin iki yüz elli iki yıl ne ki? İşte iki bin üç yüz elli iki yıl ne ki? Bir şey değil. Yani İstanbul nimet üç, iki bin üç yüz elli ikide hiçbir şey değil Ekrem Başkan için. Göreceğiz Sayın Başkanı. Ben hatırlarsanız ne demiştim daha ilk günde, Mart ayında gözaltına alındığı gün ve gözaltı gerekçesini savcılık açıklayınca dedim ki bu adam gün yüzü görmeyecek. Çünkü iddialar çok ağırdı. Şimdi bir çete şeması falan çıktı arkadaşlar. Tüyleri diken diken. En profesyonel batılı anlamda bakın Türkiye'de e, mafya, e, organize suç örgütleri o kadar profe-, profesyonel değil. İşimden dolayı uluslararası kara para, kayıt dışı ekonomiyi de otuz yılı aşkın süredir takip ediyorum. Yollarını çok iyi gözlemleyen bir gazeteciyim. Bu konuda hiç tevazu göstermiyorum. Size tüm samimiyetimle söylüyorum. Meksika kartelleri bile bu şemanın yanında çırak kalır. Müthiş bir örgüt şeması eğer doğru ise. Ee, Bu arada sıradaki haberimiz yine e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili. Savcılığın yaptığı açıklamaya göre Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'ye verdiği toplam zarar trilyon liraları geçiyor. Eski tabirle katrilyonları. Yani o e, süre içerisinde çalındığı iddia edilen beş yüz altmış milyar lira, zarar verdiği iddia edilen yüz altmış iki milyar lira, bunların hepsini topladığımızda işlem görürse, piyasaya dönerse veya faiziyle birlikte hesapladığınızda iki trilyonu, yaklaşık on yıllık süreçten söz ediyoruz. Yani beş yıl Beylikdüzü, beş yıl da İstanbul, on yıllık süreçte bu parayı topladığımızda faiz veya do, e, döviz bazlı hesapladığımızda iki trilyon, üç trilyon lirayı geçen bir para. üç trilyonla da Türkiye gerçekten şaha kalkar. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani çok büyük rakamlar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek bunu açıkladı, verdiği zararı. Onunla ilgili de detaylı bir video hazırladım. Mutlaka izlemenizi istiyorum. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Trump-Şara görüşmesinde. Trump-Şara zirvesinde neler konuşuldu? Amerika Başkanı Trump ile Beyaz Saray'da bir araya gelen Ahmet Şara konuştukları konular başta öncelikli ağırlıklı Suriye'ye uygulanan ekonomik ambargolar, Sezar yasası ve Suriye'ye yatırım. Bunlar konuşuluyor. Ee, ve daha özel birkaç konu var. Onları da sizlere anlatacağım. Bununla ilgili özel bir video hazırladım. Mutlaka izleyin. Bu bilgileri Türk medyasında asla bulamazsınız, duyamazsınız. Ee, cidden Şara'nın Trump e, Beyaz Saray ziyareti Suriye açısından çok iyi geçti. Öyle söyleyeyim. Ee, yine e, sıradaki haberimiz Amerika Birleşik Devletleri ve Beyaz Saray'dan. Beyaz Saray'ın Ahmet Şara ile yaptığı görüşme sırasında takındığı tavır ve Türk Dışişleri Bakanı'nı saatlerce Beyaz Saray'da toplantıya alması, Türk Dışişleri Bakanı ve Suriye ile birlikte üçlü toplantı yapması şunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri Suriye sorununu Türkiye'siz çözemiyor. Çözemiyor, bu çok net. Ee, tabii Türkiye'de kimsenin babasının hayrına iş yapmaz. Kendi ulusal çıkarları doğrultusunda hareket eder. Ee, ve burada e, sarı torba veya teslim olma süreci daha da gittikçe hızlıca yaklaşıyor. Ee, sıradaki haberimiz Mısır'dan arkadaşlar. Mısır'da halkı uyutan e, sahte seçim yapıldı. E, bu dikkatlice kurgulanmış bir aldatmaca. Mısırlar parlamento seçimleri için sandık başına gitti bugün. Yarış, ben çok net söyleyeyim, muhtemel rakipleri enselemek, onları kontrol altında tutmak ve mümkünse hapsetmek veya faili meçhule kurban götürmek ya da toplum içerisinde küçük düşürecek Bu hukuki komplolar düzenlemek. Bu ama bu seçimin amacı o. Bakın önümüzdeki haftalarda duyacaksınız. İşte şu milletvekili adayı şu partiden veya ihvan diyecekler, eski ihvancı şu işi yaptı, şu hırsızlık yaptı, şu kadınlığa yattı. Bu haberler Mısır medyasında duyacaksınız. Sisi orada muhaliflerden en yüksek oy alan isimleri harcamak üzere bu seçimi yaptı. Çünkü seçim seçimi sandığı sayanlar Sisi'nin tayin ettiği adamlar. Yani muhalif partilerin adamları yok. Hani bizde vardı ya açık oy gizli tasnif bin dokuz yüz kırk yedi, aynısı. Aynısı orada kurgulandı. Tabii bunun amacı Mısır halkını uyutmak ama açlık insanı harekete geçirir, geçiriyor diyor Ali Şeriati sosyolog. Mısır'da her gün açlıktan dolayı bir veya iki ama her gün en az bir kişi ortalama bir buçuk kişi istatistikler e, diyor e, intihar ediyor. İntihar ederek yaşama son veriyor. Aç olduğu için ve çoğunda bıraktığı not aç olduğum için, çocuklarıma bakamadığım için diye not bırakıp e, ailesinde helallik istiyor ve intihar ediyor. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Ermenistan'dan. Ermenistan Başbakanı veya lideri diyeyim, daha doğrusu lideri Paşinyan gerçekten çok cesur bir adam. Adam tehlikeyi gördü, ülkesinin ve Ermeni kimliğinin ayakta kalması için Türkiye ve Türklerle, yani Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile barışmayı e, birinci ve vazgeçilmez hedefi kıldı. Tabii onun karşısında e, şeyler direndi. Faşistler, özellikle Ermenistan'ın e, şeyi var, Ümit Özdağ var, Robert Koçaryan. E, bunlar e, Paşinyan'a karşı darbe girişiminde dahi organize ettikle, ettiler. Eski e, şey Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan'la Robert Koçaryan. Koçaryan gerçekten Ümit Özdağ gibi azılı bir faşist. Bunların daha önce Karabağ'la ilgili yaptığı görüşme, gizli görüşme, diplomasi yani diplomasi masasında yaptığı konuşma notlarını açıklayacağını söyledi. Bu faşistler bize barışa engel olurlar ama diplomasi masasında ne konuştuklarını hepsini açıklayacağım, belgeleri açıklayacağım dedi. Yıl sonuna kadar diyor, bu yıl sonuna yani aralığın sonuna kadar Dağlık Karabağ sorununa ilişkin temel müzakere belgelerini yayımlayacağım dedi. Ve nereden söyledi? Bunu Facebook hesabından hesapladı. Paşinyan'ı takip ediyorum. Arkadaşlar o Ermeni Ümit Özdağ var ya, Ermenistan'ın Ümit Özdağ falan, hepsinin etekleri tutuştu. Yaklaşık on üç on dört saattir daha hala hiçbirinden ses çıkmadı.
Çok enteresan. Ee, yani ben tek korkum, çok net söyleyeyim, Paşinyan bunların e, suikast yapması, başarıya ulaşabilecek bir suikast yapması ama Paşinyan da dengede gidiyor, Ruslarla da ilişkiyi bozmadan yürütmeye çalışıyor, tekrar düzeltmeye çalışıyor. Umarım ve dilerim Paşinyan'ın başına gelmeden bu Kafkaslara barış ve huzur gelir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim demeden önce arkadaşlar, kara haber tez duyulur. İlk başta söylemedim ama söylemek zorundayım. Hepiniz duydunuz. Ee, Azerbaycan Zaferi'nin beşinci yıl dönümü kutlama törenlerinden dönen bizim askeri kargo uçağımız, C yüz otuz tipi kargo uçağımız, Azerbaycan-Gürcistan sınırında Gürcistan tarafında e, düştü maalesef. Düşme görüntüleri var. Onları asla yayınlamayacağım. İçinde yirmi tane evladımız var. E, mürettebat dahil olmak üzere. Toplam yirmi askeri personelimiz hepsi şehit oldu. Bilgisi Gürcistan'dan geldi. E, Gürcistan hükümeti hemen e, olaya müdahale oldu. Azerbaycan da e, destek için e, hazır kıta bekliyor. E, durum bu. Size çok net söyleyeyim. Uçuşa baktım. O düşüşanı. Bir komplo falan hiçbir şey olmuyor. Yok Ruslar vurdu, yok bilmem ne Fethullahçılar, Tengrici faşistler. Bunlar hepsi Siyonistlerin e, ve Batı emperyalizmi, küreselcilerin köpekleri. Yani bizim içimizdeki Tengriciler, işte sözde Türkçüler falan, sözde Atatürkçüler, Mustafa Kemal'in mezar taşına kurban olsunlar bu itler. Çok affedersiniz. İt Türkçe'de terbiyesiz demek. Bunlar bizimle Rusya'nın arasını bozmak için, emperyalizme hizmet etmek için ellerinden geleni yapacaklar. Yok şu işte Ruslar düşürdü, yok işte daha önce Azerbaycan uçağını düşürdü falan. Arkadaşlar uçuş şekline baktım, bu bir kaza. Yani daha doğrusu teknik arıza gibi duruyor. Tabii ben ekspert değilim. Ama bu otuz altı otuz yedi yıllık meslek hayatımda da sayısını hatırlamadığım kadar uçakların düşüşünü izledim. Hem askeri uçak, hem sivil uçak, hem helikopterler, hem sivil hem askeri helikopterler düşüş anıyla ilgili görüntüleri yüzlerce e, kez izledim. Çevirip çevirip izledim, dondurup dondurup izledim. Benim gördüğüm kadarıyla kanattaki motorda bir arıza var ve yangın orada başlıyor maalesef. Allah evlatlarımıza hepsine rahmet etsin, şehadetlerini kabul etsin, mekanları cennet etsin. Bizi de kıyamette, cennette onlara komşu kılsın, onların şefaatine nail eylesin. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Diğer videolarımda buluşalım. Lütfen o videoları mutlaka izleyin. Böyle bu dağınıklıktan dolayı da kusura bakmayın, ev daha tam yerleşmedi. Allah inandırsın sizi, tam cuma gününden beri aralıksız ben ve hanım evi yerleştirmeye çalışıyoruz ama çok zor. Çok zormuş. Dediğim gibi benim için en zor olan evlilik töreniyle ev taşıma. Gerçekten hayatımdaki en zor iş. Yaşadığım iki iş o. Hoşça kalın.